Bebeğim, almış olduğun galibiyet galiba seni mut mesut çok mesut etmedi. Oğlum bir tane derbi ne olacak ama. Zaten ben bu, bu bütün derbileri kaybettim. Kadıköy deplasman oldu, deplasman Kadıköy oldu ya. Doğru söylüyor. Bunun stadı Hayım Halil Kurumu oldu. Herkes kazanıyor vallahi. Ee, lider olmuşsun söylemiyorsun. Niye söylesin ya, biz varız haftaya. Zaten çıkacak. on iki Suri liderdik. Bir iki haftalık liderdik falan, merak etme sen lidersin iki haftaya. Alır mısın? Hemen de umutlandı. Kaybetmem. Galatasaray, bakıyorum sizlere transfer çoğalmış. Ne oldu? Başkan parayı mı vurdu? Bırak lan şimdi transfer falan, Beşiktaş nereye gitti? Beni böyle toplantıya çağırmayın amına koyayım. Zaten her derbi kazanıyorum. iki artı çarpı altı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz. Neye hesaplıyorsun lan sen? Oğlum offside inceliyorum, offside. Lan nasıl offside lan? Götten bakıyorum offside değil. Oradan bakıyorum offside değil. Gökten bakıyorum offside değil. Nereden offside amına koyayım?